Ey iman edenler! Sizi elem verici bir azaptan kurtaracak ticareti size göstereyim mi? Ey iman edenler! Sizi elem verici bir azaptan kurtaracak ticareti size göstereyim mi? Allah yolunda mallarınızla, canlarınızla savaşırsınız, cihad edersiniz. Şayet bilirseniz bu sizin için en hayırlı olandır diyor Allah Azze ve Celle. Peki biz Allah'ın dini için bu fedakarlıkları yapıyor muyuz kardeşler? Bizler de bu ayet, hani biz ey iman edenler ayetini işittiğimizde sahabe bize demiyor muydu? Hemen orayı dikkat kesilin. Birazdan Allah size bir hayrı emredecek. Birazdan Allah sizden bir şerri yasaklayacak. Hemen oraya dikkat kesilin diye. Gerçekten biz de sahabe gibi miyiz? Sahabenin olduğu gibi ayetleri direkt üzerimize almadığımız müddetçe her inen ayet bizzat bana hitap ediyor. Beni tehdit ediyor, beni hayırla müjdeliyor. Biz nasihatlere böyle bakmadığımız müddetçe kalplerimizde tesir etmesi ve bizi amele sevk etmesi çok zordur kardeşler.